Yeni bölümden herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni parti açıyoruz. 38 won 782 M'de öyle var. Kaç won ediyor? 45 won 52 M ediyor. 6 won da İrun'dan gelecek, o daha duruyor. O yüzden toplamda 51 won 82 M gibi paramız oluyor. Artı burada görmüş olduğunuz itemlerin hepsi bizim, şu aşağıda görmüş olduğunuz. Burada yaklaşık 5, 9, yani 5 şeye saydım. Kalkana en kötü 5'ten gider diye. 5, 9, 1 won'a da bu işte 10 won, 11 won, 12 won, 13 won desek. 14, 15 won daha gelir buradan krallar. İyi paramız var denebilir. Şimdi birkaç item arayalım bulabilirsek. Bulamazsak da yavaştan pazarımızı kurarız. Zaten şu an saat gecenin 12.30'u. Bakalım bir şeyler bulursak videoya gireriz. Evet krallar, 3 parça simya alacağız bu piyasa altı alınır 3'ten. Bir koysun bakalım simyaları, gösterelim tek tek. Mitsi grenamız var. Gördüğünüz gibi düz bir sıkısı, yani duvar bir grena. Artı olarak sadece efsunlu olarak 12'simiz var. Misli ejderha safirimiz de normal düz safir yani. Duvar safir. 16 won bir veriyoruz. Artı da 75 M para vereceğiz kendisine. Kabulümüze bir basalım şöyle. Pazarını bir kursun, ondan sonra onu da çekeriz. Pazarı kurdu. Bineğini de geri verelim kralın. Bineği kendisinin sonuçta yani. Şunu da kabulümüze basalım. Tekrardan hayırlı olsun. Kalbimizi de atıyoruz. Evet krallar, lateks geldi. Yani Xiaomi kendisi biliyorsunuz. Bu kadar ay ışığını tekrardan satacağız. Daha fazla da verebilir. Bilmiyorum ne kadar vereceğini. Şimdilik bir kabule basalım. Bunları komisyon karşılığı satacağız. Burayı aldık. Şöyle bir kalp atalım. Başka var mı? Bakalım. Gördüğünüz gibi daha devam ediyor. Buralar bir gelsin bakalım. Şurada da çok PM var. Onlara da şimdi bakacağım tek tek. Genelde herkesinkine bakıyorum. Hiç kimseyi ayırmıyorum. Yani şuna bakayım şuna bakmayayım demiyorum.
Tamam tamam. İnandım.
Bayağı bir ay ışığı oldu. Sanırım burası son. Kabulümüze basalım. Kalbimizi de atalım. Kendisine teşekkür ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi depomuzu ayarladık. Fiyatları hafiften bir göstereyim size. 1.38 yani 1.39'a yakın olarak ay ışıklarını koyduk. Biraz kaldı, neden derseniz ne kadar kalmış? 1000 tanesi kalmış. Yak sınırını aşarsın filan der şimdi büyük ihtimal. Zaten burası satılırsa, bir günde satılırsa çok bile. Neyse bakalım, biz normal itemlerimizi gösterelim. Simyaları 16.75'e almıştık. 5 won bu, 7 won da bu, 12 won. 6 won da bu, 18 won, 1 won 75 M gibi, 1 won 25 M gibi karı var. Fazla karlı değildi ama aldık yine de. Öyle denk geldi, öyle aldık. Neyse bakalım, kalkanımızı 5 won'a düştüm. Giderse gider yani. Bundan sonra da düşmem artık. Son oluru bu. Zehirini biraz düştük. Siyoma'ya sürdüm. Bazı itemlerini düştük. 80 M'ye de gümüş bileziği salladık. Başka da bileceğiniz bir şey. 4 won'a da kaskı atıyoruz. 3'e almıştık sanırım. Her şey tamamdır. Yerli yerinde gözüküyor krallar. Tamamıza tıklayalım. İnşallah yakmak demezsin. 28 won'la kapatıyorum. Artı da 89 M paramız var. Bakalım sabah ne kadar paramız olacak. Pazarımızı bozduk krallar. Yeni bir gün oldu. Hemen paramızı gösterelim. Fazla artış yok. Hatta hiç satış yok.
Yaprak kıpırdamıyor amına koyayım.
Nedense hiç satış olmamış. 28 10 89 M paramız var. Büyük ihtimal ben yattıktan sonra elektrikler gitmiştir. Çünkü açtığımda oyun kapalıydı, her şey kapalıydı, bilgisayar falan. Büyük ihtimal öyle olmuştur. Şimdi birkaç item bulalım bulabilirsek. Bulamazsak da depomuzu kurarız. Bir yığın itemimiz var. İki parça item alıyoruz krallar. Gördüğünüz silah fişlerini alıyoruz. Biri 20 şeytanlı, biri de 10 kritik 8 zehirlenmeli. Hatta 76'dan da alev vereyim diyor. Onu konuşuruz diyorum. O kalsın diyelim hatta. Görmüş olduğunuz silah fişlerini alalım. 3 won koyuyoruz. 3 won alıyoruz ikisini. İnşallah şöyle bir 3.5'a falan satarız. Satar mıyız onu da bilmiyorum. Piyasada da fazla silah fişi yok. Tek el yok. Çift el var da. Kabulümüze basalım. Kendisine hayırlı olsun diyor. Depomuzu ayarladık krallar. Fazla bir şey almadık ama depomuzu bir kuralım dedim. Daha erken saatte şöyle saat 12 civarı filan. O yüzden bir depo kuralım. Başka koymadığımız item var mı diye bakıyorum. Herhalde başka da yok. Önemli olanları koydum. Gerileri kalıyor. Şunu da unutmuşuz. Şunu da koyalım. Tamamdır krallar, koyduk. Şu arkadaş da yazıyor. İyi YouTube demiş arkadaş. Kalp yollayalım biz de şöyle. Kankamıza bir like, abonelik çok görmeyin diyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Like atıp bir abone olursanız sevinirim tabii ki de. Neyse bakalım şimdilik pazarımıza kurmaya geçelim. Tamamımıza tıklayalım. Kalp de atalım krala. Bakalım biraz satış olsun, ondan sonra tekrardan video gireriz. Yeniden item almaya çıktık krallar. Öncelikle bir itemleri gösterelim. Görmüş olduğunuz yin yak artı olarak ölümcül ve de artı olarak KDP var. Bir de şey vardı. Evet tamam diyelim. Küpeyi de pazara atsın. 57.5 M'de öyle vereceğiz krallar. 2 won'unu bir koyuyoruz. 57.5 M'de küpeyi çekeriz. Burayı toplamda 2 won 57.5 M'ye aldık. Küpe de hediye söylüyor kralın. Kendisine de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Küpe de hediye dediğim gibi. Burayı bir kurdu. Şimdilik pazarını bir kursun 57.5 M'lik. Onu da çekeriz şimdi. Depomuzu hemen kurdu. Bakıyoruz 57.5 M. Tamamdır. Beyaz altın küpe. Bir kalp atalım kendisine. Ticaretimiz hayırlı olsun. Evet krallar, bir parça item de alıyoruz bu Fisko kraldan. İtemi gösterelim. Bizim kendi sattığımız bir tane neydi? Bakır kolye. Bunu önceden satmıştık. Satamazsam geri versem olur mu dedi. Bizde sıkıntı yok dedim. Zaten ucuza verdik.
Cebinde para mı var lan köpek?
Ben bunu 1 won'a satarım diyeceğim. Yak yokmuş. Hemen bozdurup geliyorum. Hemen geldik krallar, paramızı bozdurduk. 77 M'ye bakır kolyemizi çekiyoruz. Hayırlı olsun krala. Şöyle bir kalp atalım. Teşekkür ediyorum kendisi. Evet krallar, depomuzu hemen tazeledim. Fiyatları hemen göstereyim. Yeni aldıklarımızı gösteriyorum. 72 M zırh gördüğünüz gibi artı 1.33 KDP. Başka da bu zırh vardı. 1 won'a da onu salladım. Yeni aldığımız bakır kolyede gördüğünüz gibi 1 won. Bakalım bunlar satılırsa tekrardan video gireriz. Görmüş olduğunuz gibi depomuzu bozmuş bulunuyoruz krallar. Ne kadar paramız olmuş? 50 won'a yakın paramız olmuş. Hatta 50 won'u geçmiş birazcık. Neler satılmış şuradan bir bakıyorum şöyle. Xiaomi zırh vardı 15 won'a, o gitmiş. Büyük ihtimal aynen o gitmiş. Bir tane simyamız gitmiş, hemen gösterelim. Mitsi Grena'mız gitmiş gördüğünüz gibi. Başka ek olarak da görünen bir şey. Kalkanımız gitmiş mi? Aynen kalkanımız da gitmiş. Sonunda kurtulduk. Kalkanları fite fit sattım krallar. Yani ne kadar aldıysak o fiyata sattım. Yanında item almış mıydık hatırlamıyorum. O yüzden yani kar ettik mi etmedik mi hatırlamıyorum.
Çünkü kalkanların piyasası düşmüştü biz aldığımızda. Artı olarak bir de bir şey söylemek istiyorum. Çok kötü bir şey yapmışız. Bunu söylemek bile istemiyorum ama çok kötü bir şey ve hani bildiğiniz gibi 33'lü iki tane incimiz vardı stokta. Onları yanlışla yani Kaşmir'im sayesinde 12 M'ye koyduğumuz dörtlü bir tane vardı. Onların yüzünden 12'şer M'ye koymuşuz onlar. Hatta 8 M mi dedi, 12 M biri çekenin biri değil de görenin biri dedi. Biri çekti ben yetişemedim dedi. Sağlık olsun bakalım dedim. Bize bu kötü oldu. Oradan bir 150 mi? 150 M açığımız var. Sağlam iplerden bir won kar etmiştik. 50 M açıkla orayı kapattık. 50 M bir zararımız oldu yani toplamda o arkadaştan aldığımız itemlerde. Normalde olmayacaktı ama yapacak bir şey yok. Artı olarak bir tane gümüş bileziğimiz duruyormuş. Bu gitmiş sandım. Gümüş kolyemiz gitmiş sanmıştım. Ay ışıklar aynısı gibi duruyor mu? Aynen aynısı gibi duruyor. Başka da itemler şu anlık yok. Fazla konuştum şurada. Niye fazla konuştum bilemedim. Birkaç item bulabilirsek bulalım. Bulamazsak tekrardan pazarımızı kurmaya geçelim. Görmüş olduğunuz itemleri bulduk krallar. Burayı toplamda 5 wona alıyoruz. Parayı bir koyalım, ondan sonra fiyatları aman itemleri gösteririm ben size. Böyle bir dolunay 31 ot yaklaşık bunu satacağımız fiyat 80 m, 85 m en fazla. Görmüş olduğunuz kan taşları, bunları 2 M'den satacağımı düşünüyorum. Satarsam mükemmel bir kar. Satamazsak da 1.5'a satarız, yine kar ederiz yani. Bizde sıkıntı olmaz. Kabulümüze basalım. Ne demiş önce bir ona bakalım. Yakut Kupay'da 3 wondan sağ ol kral diyeyim, ona gerek yok. Burayı alıyoruz görmüş olduğunuz itemleri. Kabulümüze de bastık. Şurada bir Bıçakçıoğlu diye kardeşimiz var. Hemen onu açıyoruz. Şöyle bir tüm sayfayı açalım. Trabzon Çaykara'da bütün internet kafede seni izliyoruz diyor. Buradan oradaki herkese selam olsun. Seviliyorsunuz krallar. İzlemeye devam edersiniz inşallah beni diyelim. Bakalım başka item bulursak onları alırız. Bulamazsak da artık depomuzu kurarız. Çünkü görmüş olduğunuz gibi şöyle bir göstereyim. Depomuz tamamen dolu sayılır. Şunları başka bir çara aktarırsak düzelebilir aslında da. Bakalım bir krallar. Şurada da item gösteriyor. Onlara bir bakalım. Olmazsa depomuzu yavaştan kurarız. Efsanevi 12 2.19 M'ye yani 2.10 M'ye alıyoruz krallar. Şöyle bir fiyatı gösterdik zaten. İtemi de gösterdik. Kabulümüze basalım. CBROF'tan aldık. Kendisine hayırlı olsun. Kalbimizde attık. Ne demiş? Hayırlı olsun demiş. Videoda selam yollamış. Kendisine buradan selam olsun. Bir parça item daha bulduk krallar. Furki Burki kardeşimizden. Bir bakalım öncelikle iteme. Aslan plaka bildiğiniz gibi. 2000 HP'si var. Artı olarak da 10 HP absorbesi var. Güzel bir zırh. Artı 4 full taşlı. Tam farmlık bir zırh yani. Taşları da farmlık. Üstelik üstüne üstün yani bir de parlak ne bileyim ne cübbesi var. Tam olarak ben de bilmiyorum. İsmi de değişik. Nasıl bir görüntüsü var onu da bilmiyorum. 2 wonumuzu bir koyalım. Artı 10 M'mizi de koyduk mu bu ticaret tam oluyor krallar. Kabulümüze basalım. Kalp de attı. Kalbimizi de atalım. Bakalım bizim kalp. Aynen öyle. Kalbimizi attık. Kabulü de bastı sanırım. Aynen öyle. Hayırlı olsun burada kendisine. Depomuzu kurduk gördüğünüz gibi. Fiyatları hafiften göstereyim. Yeni aldığım itemleri göstereceğim. Eskileri göstermeye hiç gerek yok.
Şöyle bir Dolunay kılıcını 89 M'ye deniyoruz ilk gün için. Biraz düşeceğiz bunu zamanla tabii ki. 200'lü kandaşı 3 won 55 M'ye koydum. Öylesine koydum. Buradaki 140'lı kandaşını 2 won'a koydum. Arkadaşım biri yazmış. Şu İrun bizim parayı verecek kişi var ya, o yazdı. Biri 1.4'e, biri 1.7'ye denk geliyor dedi. Ben de dedim ki 14 saattir falan temizlik yapıyorum bu arada krallar. Bayağı bir uzun sürdü yani. O yüzden kafam allak bullak olabilir bazen böyle şeyler dedim. Neyse bakalım onu geçelim. Başka ne aldık yani? Zırh aldık. Zırhımızı 3 won'a koydum. İlk gün denemelik. Artı olarak başka da bir şey yok sanırım şimdilik. Aynen başka da bir şey görünmüyor. Bakalım ne kadar paramız var. 39 won diyor. Artı da 206 hem de öyle var. 41 won'la kapatıyoruz. İnşallah sabah şöyle bir 55-60 won'la uyanırız. Depomuzu bozmuş bulunuyoruz krallar. Bayağı bir item gitmiş gibi görünüyor. 45 won paramız olmuş. Ne kadar vardı tam hatırlamıyorum. Dur bir bakıp geleyim ben ona hemen. Fazla da satış olmamış. 39 won 200 M varmış. 45 won 278 M olmuş. Neler gitmiş bir bakmak istiyorum şöyle. Yak vardı, o gitmiş. Onu güzel fiyata sattığımı düşünüyorum. Dolunay duruyor. Başka birkaç item daha gitmiş aslında. Bir tane simyan var diyor. O gitti. Onu önceden satmıştık. Başka da bir şey hatırlamıyorum şimdilik krallar. Gitmiş birkaç eşya daha büyük ihtimal. Neyse bakalım. Biz ticaretimizi yapalım şimdilik. Camdan itemleri arayacağız. Evet krallar, başka da söyleyeceğim bir şey, bu pazarda yani bu geziş son geziş olacak. Bundan sonra pazarımızı kuracağız. Ondan sonra da videomuzu atacağız. Şu an ayın 12'si saat 2:23 geçiyor. Büyük ihtimal bugün gelir video. Yine anlık bir video atacağım. Sürekli anlık video atıyorum. Daha iyi oluyor. Hoşuma gidiyor. Günün içinde yaptığımı hemen atıyorum. Çok güzel oluyor. Hoşuma gidiyor yani. Neyse bakalım. Hadi birkaç item aramaya geçelim biz. Camda item bulamadım krallar. Ben de o yüzden normal item aramaya geçmiştim. Burki Furki yine tekrardan geldi. 2 item gösterdi. 3 won ver buraya, tamamdır dedi. İtemleri bir gösterelim. Şöyle güzel bir bilezik var. Bunda bir tane element olsa dünyanın parası ederdi aslında. Şu CP50 yerine bir tane 10 şimşek ya da 15 şimşek olsa ya da en önemlisi 15 rüzgar olsa dünya para ederdi. Şöyle bir de örümcül var. 10 IP absorbe, 15'te şimşek var önemli olarak. 4'te full taş. İkisini 3 won alıyoruz. Ne demiş bir bakalım. Kesinlikle kar ettirir diyor. Tamam diyor. Kabulümüze basıyoruz. Bir de kalp attık mı bu iş tamamdır. Kendisine hayırlı olsun. Bir parça item daha varmış kendisinde Burki Furki'nin, görmüş olduğunuz gibi bir tane silah fişi. Bunlar 1.70'ten 1.60'tan rahat gidiyor. En kötü 1.50'den gidiyor yani. Şöyle bir won'umuzu yazalım, artı 9 M'mizi yazıyoruz. Fazla da ucuz almıyoruz krallar. Şöyle 10 M'mizi veriyoruz. 1 won 10 M'mizi. Bir kabule bastım bakalım. Ticaretimiz gerçekleşti dedi. İyi depoda yeri varmış bu arada, bakmadıydım. Bir ticaret daha atıyoruz. Bir 9 M daha verdik mi? Son 9 kalıyor. Yani 9 M değil de 10 M veriyoruz. Hayırlı olsun kral diyor. 1 won 10 M oldu. Hayırlı olsun diyelim. Daha herhalde para bitti sanıyorum. 1.30 anlaşmış olmamız lazım. 1.30 aynen 1.30.
1.20 olsun dedim de olmaz dedi. Zaten ucuz söyledim dedi. Ben de iyi tamam canın sağ olsun dedim. Zaten video yetiştirmek zorundayız şu ara. Kalbimizi atalım. Bu işlem tamamdır. Bakalım birkaç item daha bulursak buluruz. Depoda doldu bu arada. Şunları bir depoya atacağım krallar. Çok yer kaplıyor. Depoda doldu dediğim gibi bulabilirsek item buluruz. Bulamazsak da tekrardan pazarımızı kurar, bölümümüzü bitiririz. Emre Koyuncu kanalına hep destek, tam destek diyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Teşekkürler kral da yazalım. Hadi gidelim birkaç item bulalım. Bulamazsak hemen pazarı kuralım. Görmüş olduğunuz itemleri alarak son ticaretimizi yapıyoruz krallar bu bölümde. Önce bir itemleri gösterelim. Artı 8 bir yakut küpe. Artı olarak artı 3 bir zodyak ora, 31 ort. Güzel bir ort da denk gelmiş. 20 de şeytanı var. İdare edebilir. 3'te bayılması var. 4 full taş. İkisini toplamda 4 won 70 M'ye alıyoruz krallar. İnşallah burayı bir 7 won'a falan satarız. Zor da yani 6 won'a satsak dua edelim. 7 won'a bir deneyeceğiz. Şöyle 4 won'umuzu bir kabul edelim. 70 emlikte pazar kuracak. Hemen kursun, onu da çekelim şimdi. Depomuzu kurdu. Bir tane altıgen paketi kurmuş. 70 M'ye onu da çekiyorum. Şöyle bir kalp atalım. Hayırlı olsun kendisine. Şu altıgen paketini de verelim. Hak geçmesin krallar. Şöyle kabulümüze basalım. Tamamdır. Her şey tamam. Tekrardan bir kalp. Oyunumuza devam edelim. Hatta pazar kurmaya geçelim. Depomuzu tazeledim krallar. Fiyatları hafiften bir göstereyim. Yeni aldığım itemleri göstereceğim. Art 9 ölümcül görmüş olduğunuz 1.57. Gümüş bilezikle beraber almıştık bunu. 2 bona da gümüş salladım. Satılırsa 50 mi karımız var. Artı olarak Zodyak Ora artı 3 var. Artı 3 aynen 31 ort var. 20 şeytanlı güzel bir orak aslında. 3 wona 66 M'ye 3 wona da yakut küpeyi denediğimize göre buradan da bir 1.5 wona yakın bir karımız olur. Tabi buradan biraz fiyat düşebiliriz. Bunlar düşer büyük ihtimal. Başka yeni ne aldık? Şöyle bir bakıyorum. Başka da yeni bir şey. Şu simya varmış. Dün almışız. Pazara koymayı unutmuşuz bu arada, haberiniz olsun. Başka da yeni bir şey yok krallar. Şu an 37 won 178 mi paramız var gördüğünüz gibi. Yaklaşık bir 2-3 saat sonra da bölümü kapatırız. O zaman da ne kadar paramız olduğuna bakarız krallar. Hadi bakalım 2-3 saat sonra görüşürüz. Diğer videoda büyük ihtimalle çekiliş yaparız krallar. Büyük bir çekiliş olacak gibi duruyor şimdiden. 5 efsunlu itemleri yığmayı düşünüyorum içine. Tabi o kadar elit olacak değil de 55'lik normal bir çar çekilişi yapacağız. Fazla değeri olmayan, yani yüksek bir değeri olmayan çar, normal orta bir çar yapacağız. Onu da sizlere vereceğiz. Büyük ihtimal YouTube'dan yine yorum sayesinde yaparız. Nasıl yapacağımızı diğer videoda görürsünüz zaten krallar. Buraya kadar beni izlediysen videoya like atıp özellikle de abone olursan sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.